Hocam, kalp ameliyatları sonrası yaranın enfekte olduğunu nasıl anlarız?
Tabii yara enfeksiyonunda birçok faktör vardır. E, dokulardaki kan dolaşımı, hastanın şeker hastalığı veya böbrek yetmezliği gibi sistemik hastalıkların olması, e, dokunun kapatılması aşamasındaki teknik aksaklıklar vesaire. Bunlar bir şekilde yara kapanmasında, yara iyileşmesinde bir bozucu rol oynayabilirler. Dolayısıyla iltihabı olan ya da güzel iyileşmeyen yaralarda ne görürüz? Bir kere yaranın rengi farklıdır. Daha kırmızı koyu bir renk olur. Artı yara arasından az miktarda da olsa bir akıntı görürüz. Bu akıntı takip edilmeli ve doktoruyla bu bilgi paylaşılmalıdır. Özellikle e, durumun seyrine göre e, bazen çevre alanlarda ağrı da gözükebilir ve de ateş, halsizlik, yorgun da olabilir. Bu enfeksiyonun olup olmadığını, aynı zamanda yara yerindeki iyileşmenin bozulmasının, orada bir dejenerasyon olduğunun çevre dokular üzerinden yansımasıdır. Dolayısıyla hem yara yerindeki gözlemimiz hem de çevre dokulardan aldığımız sinyaller burada bir problem olduğuna dair bir işaret olabilir.